Kadın bir valinin karısı, kocası onu aldatınca boşanma kararı vermiş. Ama boşanamıyorlar, seçim var, evli gözükmesi lazım. Kadın da hukuk bürosunda çalışmaya başlamış. Bir süre sonra oradaki dedektifle de aşk yaşamaya başlamış. Çocukları da biliyor. Demişler ki anne doğum günü partisi vereceğiz sana, sen evde yalnız kalıyorsun. Sevgilini de getir ha demişler. O da çağırmış onu. Sevgilisi hediye veriyor ona. Ben hala anlamıyorum. Bu niye seyretti? Açıp telefonu, ya neye seyretti? Seyret, seyret diyor bana. Bir rulo içinde kağıt veriyor. Kağıda bakıyor. Bana hediye bunu mu getirdin diyor. Buna hakaret ediyor burada herkesin önünde. Bu da kızıp terk edip gidiyor. Bara gidiyor, kafa çekiyor kendine göre. Dertleniyor. Nereden sevdim ben bu kadını filan. Herkes gidiyor, kızıyla oğlu kalıyor. Gidiyorlar anne bak biz de gideceğiz. Sen yine evde yalnız kalacaksın. Sen onu ara, git onu bul, ona hakaret et köpek. Bu gidip buluyor. Bana niye hakaret ettin? E sen de bana böyle bir hediye getir. Hediyeye baktın mı sen? Yok. Çıkartıyor cebinden. Bak bana attın ama ben kıyamadım atmaya. Açtı baktı. Kendi ismi yazılı ikisinin. Uzayda internetten orada meğersem toprak satıyorlarmış. Toprak satın almış. Seninle uzayda bile yaşamak kadar seni seviyorum demiş. Açtım telefonu, niye bana seyret? Abi dedi sen hani bize 97'de mi 98'de demiştin ya uzay muhasebesi. İnternetten bu tapoyu satan adam herhalde muhasebeleştiriyor. Çünkü adamların alacağına koyuyor ki o tapoyu versinler diye. Hayal edin ve müşterilerinize verin. Üçüncü şey, bunu bazıları yanlış anlıyor ama muhasebeci tavla oynamaz. Zar atacaksın, zar gelirse ya da hile yaparsan değil mi şeyleri? Muhasebeci satranç oynar. Muhasebeci biliş oynar. Bir sonraki adımın ne olacağını bilir. Nasıl olacağını, riskleri göğüsleyecek. Nasıl göğüsler? Dördüncüsü, hepiniz lütfen şu sosyal medyayı izleyin ve kullanın. Ben daha nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Benim çocuklar getiriyorlar, baba oku mu oku. Okuyorum. Ondan sonra bazen bir şeyler okuyorum. Kızınca ya bir şey yaparım diyorlar, baba yapmasın şimdi öyle. Bana hakaret edene nasıl yanıt veriyorum biliyor musun? Selam ve saygılarımla. Hepsine dikkat edin. Her muhasebeciye ustad diyorum. Yani yeni almış ruhsatı kişinin ustad diyorum. Niye? Yurt dışında muhasebe stajı yanında yapılan adama mentor denir. Mentorun Türkçe karşılığı ustattır. Biz bunu koymak istedik yönetmenliklere. Maliyeciler der ki hayır, ustad yalnız biz kullanırız. Ben de Bunun karşılığını aldım. Açın okuyun sürekli eğitim sözleşmesini, yönetmeliğini. Orada İngilizcesini bıraktım mentor. Anlamadıkları için değiştirmediler. <laughs> Yani şu anda yanında staj yaptığınızda mentor denir, ustad demektir. Ha, bana ustadım dersiniz ama yaşıtın genç arkadaş daha yeni ruhsat almış. Biliyorum bir gün evvel onaylamışız. Ona ustad diyorum, genç ustad diyorum. Birbirimize saygılı olmak zorundayız. Şimdi size okuyacağım şey, bunu ben Nokta Dergisi yönetip 10 yıl boyunca ödül veriyordum ve ödül verdiklerimi davet ederken şöyle diyordum. Toplumda öne atılmak, yani biraz evvel Mahmut Bey'in, Mehmet Bey'in, Sayın Başkanımızın, Ulusal Başkanımızın yaptığı konuşmadaki kastediyorum. İşte önceki başkan, yeni başkan yan yana oturmuşlar, ne güzel beraberler. Toplumda öne atılmak aynı zamanda risk almaktır. Adayım dediğiniz gün her türlü riski alacaksınız. Bilir bilmez. Mesleğinde ne pahasına olursa olsun öne atılan insanların bilinçli ve yürekli savaşını dorukta ödüllendirmeliyiz. Bu insanlar doruğa gelmiş insanlar. Yani geçtiğimiz dönem Muzaffer Derneği'nin başkanı iken hakkı huzur mu alıyordu? Cebinden para ödüyor, değil mi? Şimdi Arda üstlendi, bir şey mi alacak? Mehmet bir şey mi alıyor? Cebinden para ödüyor. Ben geçmişte başkanlık yapmışım Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği'ne, hep gidiyorum, bir şeye ihtiyacınız var mı? Cebimizden veriyoruz. Ben ve arkadaşlarım. Gönüllüyüz çünkü öne atılmakta, bu mesleği yüceltmekte. Onun için diyorum ki onları sosyal sorumluluklarının bilincinde seçkin olan insanların önünde alkışlamak gerekir. İzninizle burada aramızda bu seçkin göreve gelmiş Başkan Derneğimizin genel başkanı, onursal başkanı, grup başkanı ve bütün diğer başkanlarla siz yöneticiler, yani genel sekreter, başkan yardımcıları, grubun sekreteri hep birlikte alkışlayalım. Bu kendinizi alkışlamaktır. Şimdi sözlerimin sonunu şöyle bitireyim. Ben bunları yalnız sizlere söylemedim. Yaklaşık olarak 22 yıl uluslararası kuruluşlarda görev yaptım. Akdeniz ülkelerinde 2 dönem yaptım. Yani bir dönem yaptım, aradan 10 yıl geçti, tekrar seçtiler beni.
Ben kadınların öne çıkmasının savaşını verdim. Şu ana kadar iki kadın seçtirilmesini sağladım. Onun için bana hep böyle bayramda, seyranda teşekkür ederler. Birisi Amerikalı, biri Avustralyalı ama yetmemişti gönlümdeki. Arada iki erkek geçti. Şimdi yeni seçilecek kişi, ona demiştim. Bir gün seni de seçtireceğim. O seçmezler beni. Niye diyor biliyor musun? Müslümanım diye seçmezler zannediyordu Faslı. Şimdi gelecek dönemin başkanı o oluyor. Hayal kurdum ben. İlk bizim meslek örgütünde %13'tü ya kadınlar. Kadınlar muhasebe mesleğini seçsinler diye liseleri gezdim, konuştum. Bana ya Mustafa Bey, Masum niye uğraşıyorsun diyordu bu işlerle ya, oradaki kızlar seçsinler bu mesleği. Kızların başarılı olacağını anlattım. Şimdi %30'u geçtik. Bunun için benim hep planım var. Bir gün bunlar %50'yi geçecekler. Erkekleri korumamız lazım seçimde. Hadi <laughs> kotada. Evet. Kadınlar olmazsa bu meslek yürümez. Bürolarımızda bile aslında biz çok, erkekler biraz gaddarız. Bürolarımızda en çok çalıştırdığımız ve verim aldığımız kadın arkadaşlarımız. Yani hepimiz biliyoruz. O zaman onları mesleğin içinde en iyi yere taşımalıyız. Ve sizden ricam iki şey, bizim meslek odaları onları yapıyorlar. Bazı arkadaşlar yapıyor. Bağımsız denetim aldırın yanınızdaki stajyerlere. Stajyerken sınava girebiliyorlar, biliniz. Çocuklar çalışıyor, fikir taze, sınavı kazandırınız. Ve aynı zamanda günü geleni de yeminli müşavir sınavına sokunuz. Sınavı kazanmazsa bile mesleki kalitesi artıyor. Çünkü artık yetişkin adam gözüyle vergi okuyor, mevzuatı okuyor ve benim bu söyleyip de bu yolu seçenler, inanın Anadolu'yu geziyorum, inanılmaz para kazanıyorlar. Sayemde diyorlar çünkü biz artık farklı iş alıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum bana katlandınız. Yine şanslısınız. Buraya gelirken eğer şöyle 150-200 gram baklava yeseydim unuturdum sizi, sabaha kadar yorulacaktım. <laughs> Ama yemeden geldim. Hepinize saygı sunuyorum. Hepinizi seviyorum. Nerede olursanız olun bilin ki ihtiyacınız olursa ben uzanabiliyorsam o ihtiyacınızı arkadaşça karşılamak için yanınıza yer alırım. Çünkü bizden kötü adam çıkmaz. Ama parası ödenmediği için kötülük yapar. Ne yapalım? O da arada bir olacak. Avukatlar bile yapıyor. Hepinize saygı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Değerli arkadaşlar, 7.